Önümüzdeki evler dolu araba var. Araba geliyor.
Araba var.
Oha.
Durma durma durma.
Reis.
Yukarı çık yukarı çık. Alırız 4x. Burada değil.
Reis oraya oynamamız lazım. Bir reis. En sağlam adamı vurdum.
Bindim.
En sağlamı vurdum reis.
Ama çok fena sıkıyorlar.
AVM deniyor.
AVM ile sıkıyor.
Reis Allah. Aldın mı sen süpersin. Evet arkadaşlar, kankiler hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sadece kulübe lootuyla win almaya çalışacağız. Oyun oynamaya çalışacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Ayşe ne haber reisim?
Neden o kulübe benimle olmadı?
Gülüm pala çıktı, istiyorsa palayı sana vereyim.
Arabaya koş. Arabaya koş.
Adam iniyor. Adam iniyor.
Arabaya koş. Adam.
Adam mı?
Farkındayım. Şurada önümüzde kulübe var.
Lan teker patlamıyor. Bas.
Bastım. Şu kulübeye götüreceğim bizi.
Reis bak şuradaki kulübe benim.
Ya ben benim dedim.
Gülüm tamam da benim olsun. <laughs> Beni burada bırakıp bakayım. Ne alaka? Reis. <laughs> UMP. Ver bakayım şunu abisi.
Hayır ya. Hayır.
Vallahi M16 mı?
Niye böyle bir kamillik yaptım bilmiyorum.
Tamam arkadaşlar ben şu anda kendimi dizdim biraz ya. Ne çıktı Ayşe'cim oradan?
Tabancayla flash.
Tabancayla flash mı? Şuraya bakayım. Bu arada yanımdan ayrılamazsın. Ben nereden bileceğim senin kulübeye girdiğini?
Ben buraya ben kulübeye geldim. Bak burada kulübedeyim.
Tamam gülüm yan yana gidelim. Ne yapalım biliyor musun? Bir kulübeye sen bak.
Aha Uzi.
Bir kulübeye de ben bakayım, tamam mı? Motor geliyor.
Ben inanır mıyım sana?
Motor. Dununut. Zıplıyor lan bu. Gel gel atla gel.
İnanma.
Reis yanına getireceğim, sen burada tamam mı?
Tamam.
Selam aleyküm.
Selam.
<laughs> Vurma lan. La vurma la vurma la.
Seni benim sevdiceğimin yanına benden başkası oturamaz.
La çocukla çocukla. La çocukla reis çocuk. Reis çocukla.
Ne çocuğu? Ne çocuğu?
Lan tümünü açsaydım.
Nereden biliyorsun? Konuştu mu?
Şimdi tümünü açtım, ufacık çocuktu ya.
Aa kardeşim benim, özür dilerim. Vallahi billahi saçlı maçlı görünce yanlış anlaşılma oldu.
<laughs>
Kaza kurbanı.
Çocuk, dostum kusura bakma ya, Arabi kardeşim, belki izliyorsundur videoyu.
<laughs> Böyle şeyler yapmayın o zaman. Erkeksen erkek gibi takıl ya.
Gülüm bak şimdi bak. Bu kulübeye sen baktın, bu benim, yan yana gidelim ki insanlar da anlasın yalan dolan çevirmediğimizi. Ne yapıyorsun?
Ben de şu karşıdakine gidiyorum. Hemen bak. Oradan bak bana.
La bomboş ya içi, Allah Allah.
Tam ben de buna geldim bak.
Tam diğeri benim. Yan yana gidelim.
Ben...
Bir kulübe benim, bir kulübe senin.
Abi bir şey yok ki. Tabanca veriyor benim kulübeler.
Tamam tabancanın mermilerini al gülüm, bana lazım olur.
Şaka gibi.
Aa botçuk lan.
Umutluyum. Alamazsın.
Tamam alamam reis biliyorum ama kili alabilirim.
Hiçbir silah vermedi. Kafayı yiyeceğim. Ya bak burada bir seviye kask var, kaskın yoksa.
Ya kaskım var, yeleğim yok. Ulan kulübe niye koymamışlar buraya? Botçuk canım yok canım. Gülüm bana kit lazım.
Kit yok.
Arkadaşlar ben ne yapacağım bu canla?
Beni arabaya alırsan kitimi veririm.
Yemin et.
Yemin ettim. Ama arabadan indirirsen beni bir daha.
Ya ben nereden bileceğim seni şu an evlere girmediğini?
Reis bak buradayım ya. Nereye girebilirim?
Gel bak burada şey var. Uzi muzi var.
Şu kulübeye ben bakıyorum.
Niye?
Sen sabahtan beri bakıyorsun ya.
E sen de sabahtan beri bakıyorsun reis.
Yo hiç bak. Oha M16. Çık. Arabanı alacak mı? Kit atarım.
Tamam at alacağım. Niye almayayım? <laughs> Allah Allah.
Hay. Ben buradaki kulübeye de ben bakıyorum.
Ya reis ayıp ediyorsun. Bu benim hakkım ama.
<laughs> Bir şey yokmuş burada. <laughs> Ay.
Ya vallahi ayıp ediyorsun ya.
Aa, ilerisi kulübe dolu. Vay anam.
Neresi lan?
<laughs> Gelme peşinden sakın.
Neden hep mi ben düşeceğim yerden yere? Bip bip.
Sakın oraya bakma.
Niye bakmayayım ya?
Hedef şaşırttım. Burada iki tane vardı. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Reis sen orada evlere giriyorsun bak. Aha AKM mi?
Yemin olsun. Şaka mı ya? Ben o kulübeye gittim.
AKM mi? Bak bak sese bak. Bak bak hem de 3 seviye yelek çıktı reis içeriden.
Reisim ne olursun AK'yi bana ver lan.
Vermem. Kitini de.
Lütfen lan.
Kitini de vermedim bana bak canım dolu enerji içecekleriyle.
Tamam vereceğim yavrum lan.
Valla bir şartla veririm. Oo DBS M16 556 burası ne böyle?
Ben hiçbir şey bulamadım. Çok moralim bozuk.
Bak gülüm şuralar da kulübe. Şunlardan güzel silahlar çıkıyor. Bak çanta falan çıktı mesela.
Benim çantam da yok. Baksana eve girmiş olsam çantam olmaz mı benim?
5 tane sargı bezi Allah bereket versin.
Aha çanta buldum lan.
Haydi gidelim.
Dur benzin alayım mı şuradaki?
Gel gel bende de bir tane var. Al sana 9 milim attım bir sürü.
Ha tövbe. Yukarıdan yeni düşmüş gibiyim ben.
Tamam ver 9 milimlerini. Allah Allah.
Başka silah mı var?
O zaman atıyorum sana.
M16 ile nereye sıkacağım? Aa benim 7 param var. Çek lan 4x alacağım. Kaç para 4x?
Benim de 6 liram var.
Tamam 10 yapayım şunu 4x alacağım. M16'ya takacağım. Ondan sonra var ya.
Ben gireyim de şuraya bir. Oğlum kulübe.
4x! 4x!
Bende yüklenmedi ya. Bende yüklenmedi ya.
<laughs> Ya ben Allah'ın sevgili kuluyum ben ya. Yemin ederim. Tam paralarımı sana vereceğim lan yavrum. 7 liram.
Ya bende nasıl yüklenmez o?
Silahların ne senin? UMP mermisi atabilirim.
Bu kim lan? Ateş de etmiyorsun ha.
Ettik işte ya. Şu kulübeye bak, şu kulübeye bak.
Vallahi kulübe kulübe dolaşıyoruz. Vallahi sen bizim yardımcımız ol. Reis canımız yok. Biz alan dışı kalamayız biliyorsun değil mi? Beni al. Beni al.
<laughs> Şurada kulübeye bakıp geliyorum.
Ya reis ya.
<laughs>
Vallahi yaptın ayıp ya.
Orada bekle beni hayatım. Orada bekle.
Arkadaşlar bu zorlu challenge'ı da sizler için çekiyoruz. Sizden ricam bu videoya bir like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsınız. Bizi çok mutlu edersiniz. Biz de sizlerin her istediği challenge'ı, her istediği video içeriğini çekeriz. Haberiniz olsun.
Reisim burada araç patlamış.
Reis patlatırlar da sen beni niye almıyorsun hala?
Tam geldim gel almaya geldim seni. Şuraya bakacaktım da burada buggy patlamış baksana. Korkudan giremedim buraya.
Ben varsam hiçbir şeyden korkma reis. Gir. Bak loot yapma.
Giriyorum lan.
Reis loot yapma.
İçeri giren sensin.
Tamam bak benim kamera açısı görüyor beni. Seni görmüyor.
Bak ne yapıyorsun orada?
Bu. Kulübeye girdim. Deli.
Kimseye bulaşmadan kendi halimizde, kendi yolumuzda ilerleyeceğiz. Şöyle mesela girmem girmem.
Poçinki'ye sakın girme sakın. Canın az bir de.
Ben deli miyim gireceğim?
Sen delisin. Allah'ım yarabbim.
Sanıyorsam bu hareketi sadece ben yaparım ha şu.
Yok Uzi ile imkansız ya. İmkansız ya. Uzi ile.
Oh.
Hii. Karşımız da dolu. Tepe dolu.
Oğlum tepe dolu, tepedekinde AVM var bir de.
Uzak geç reis. Valla. Hii.
Oğlum reis onu aslında vururuz ha.
Aşağısı da dolu. Şurası da dolu.
Reis yavaş yavaş gideceğim, bekle.
Yavaş yavaş nasıl gidiyorsun reis?
Sakin ol. Ellersin ben şu. AVM bul. O lootuna bakamayız. Bakma bakma.
Aşağıda adam var.
Bunun takım arkadaşları olabilir. Süpersin.
Biri sıkıyor bana. Şu aşağıda biri var. Karşıdan biri sıkıyor reis. Şu arabaya binelim bence.
Harbiden keskin sallıyor. Bin bin. Bin reis bin.
Bindim. Adamı nasıl aldım ama?
Sen var ya çok iyi bir oyuncusun.
Hii, drop'ta araba var.
Evde de adamlar var. Evden hemen sollu sollu geçiyorum.
Dur önüne bak.
Allah benim.
Önüne bak.
O hareketi kes.
Hii.
Sen ne diyorsun?
Yavrum sen ne yapıyorsun lan?
Ya rahat ol reis. Aksiyon aksiyon katıyorum. Dur.
Dur bakayım şu kulübede.
Hadi oğlum. O 3 seviye yelek gel reis. Bıraktım 3 seviye yelek. Gel gel. Bu arada o araba spam mı? Yukarıdan biri iniyor.
Nerede? İşaret.
Canı bir.
Ulan işaret verirsen
Canı bir. Şurada şurada. Reis canı bir de ya, helal sana.
kulübeye bence bakmayalım bak. Riske atarız.
Ya yapacak bir şey yok gülüm. Loot'a ihtiyacımız var. Bak 5 sargı bezi.
Aha burada da buggy durmuş ortada.
Vallahi dolaşacağız, yapacak bir şey yok. Bu win'i almak istiyorsak reis sakin oynamamız lazım.
Bak ortalarda durma. Hiç inmeyeceğim ben.
Aha 5 sargı da Allah bereket versin. Reis adam karşıda.
Ha, hani?
Reis vursana şunu.
İki kişi. 7. İki tane yedi gördün mü?
Benden ya baydım. Vallahi baydım, billahi baydım bin. Adam sağ sol yaparak gidiyor.
Bekle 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 bekle.
La binsene.
Diğeri de yukarı gitti ha.
Emin misin?
Diğeri de yukarıki ağaçta gibi gördüm ben.
Yok lan. O da açtı işte, arkadaşını mı kaldırıyor yok. Reis orada karşında işte. Lan vursana.
Vurduk ya.
Ezdim mi, helal olsun. Ben mi ezdim sen mi vurdun anlamadım. Loot'a bakamayız.
Vurdum vurdum.
Kafam karıştı abi, bu nasıl bir challenge ya?
Gidelim gidelim gidelim.
Tam bu iki kekliği de aldık.
Ulan bu bana kill aldırma oyunumu ben anlamadım. Aa, adam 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 adam.
Vurursun vurursun, bunu da vurursun. Sen var ya muhteşemsin.
Huy!
Ahmet'o. Ahmet'e Niyazi mi? Araba çıkmıyor. Başkan ne haber?
Yapma.
Arabayı burada bırakmasaydın keşke.
Gülüm araba çıkmıyordu.
Ay loot'a bakamayız.
Bakamayız. Bin bin bin. Benim mermim çok az.
Sen bakma. Ne mermisi istiyorsun?
Sen maşallah iyi kill topladın ha.
Vallahi güzel kilim var reis.
Kaldı 9 kişi hayatımın anlamı. Dik araba geliyor arkamızdan.
Saçmalama, bas git bas git.
Bak Toros Toros. Lan ne basacağız?
Uzi ile alamam alamam.
Bas. Arabanın içinde reis vur vur. Ne yapıyor lan o? Ama öyle artık.
Mermim bitti, mermim bitti, çok yedi.
Aldık aldık, sıkıntı yok.
Çok işte. Canıma bak.
Reis.
Canıma ne oldu benim? Bir saniye.
Ben de bir yerden yiyorum şu anda.
Biri sıkıyor, biri sıkıyor. Gir içeri gir.
Girdim içeri.
Buradan acil çıkmamız lazım biliyor musun?
Biliyorum. Biliyorum hayatımın anlamı.
Araç yukarıda, araç yukarı geçiyor. Durdu. Eyvahlar olsun.
Aa gördüm.
Kit. İndirir miyiz buradan? Ne diyor?
Vallahi bunlar bizim kilimizi de çalar.
Buradan alamayız onları değil mi?
Abi. Reis M16 var. 4x'te vursana şunu. Reis bana versen var ya 4x'i. Reis gösterme göster. Bana ver 4. Helalsin lan. Bana ver ben bitiririm, sen kit bas. Bana ver ben bitiririm.
Al al reis.
Ama gösterme.
Işınlanıyorum.
Kit atma, 4x at.
Tamam.
<laughs>
Ay ay pardon, kafam gitti. Al kitimi bana geri ver.
La orada almadım almadım.
4x'imi geri alırım az sonra.
Abi mermi yok.
Birini saydım, niye indirmiyorsun? Tek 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 tek.
Ben de aldım. Senin kilin de geldi, benim kilin de geldi.
Aferin. Ver bakayım 4x'imi geri çabuk.
Gülüm verilen mal geri alınmazmış öyle diyorlar.
Reis.
Benim buradaki kilimi çaldılar.
Ama o zaman
Abi bize 7.62 5.56 şeyi 0.45 lazım, loot yok.
4x'imi geri ver.
Tamam veririm, vallahi veririm de.
Kitim kalmadı hiç.
Bende 2 tane kit var, sıkıntı yok. Sargı bezi de atarım hayatımın anlamı.
Tam mermi de yok. 40 tane mermi kaldı.
Bende de yok işte mermi. Tek sıkıntımız mermi şu anda. Önümüzdeki evler dolu, araba var. Araba geliyor, oha.
Araba var. Durma durma durma.
Reis.
Yukarı çık yukarı çık. Alırız 4x. Burada değil.
Reis oraya oynamamız lazım. Bin reis. En sağlam adamı vurdum.
Bindim.
En sağlamı vurdum reis.
Ama çok fena sıkıyorlar.
AVM deniyor.
AVM ile sıkıyor.
Reis Allah. Aldın mı? Sen süpersin. Sen süpersin, gel buraya.
Canım yok canım yok. Bir yerden yesek öleceğiz.
Benim de yok.
Kitini atar mısın?
Abi 2 kişi kaldı.
Bir tane kit atar mısın?
Atarım sana kit feda olsun.
Lütfen bir tane kit at.
Sana kit feda olsun hayatımın anlamı.
Arabaya binelim, evlere gidelim. Burası çok açık.
Tamam şu kite basıyorum, bekle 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 bekle. Allah'ım bismillah bir yerden.
Yerinde durmadan bas. Lan nasıl aldım?
Yemeyelim bir yerden.
Son mermimle aldım.
Bende hiç mermi kalmadı neredeyse, çok az. Gülüm loot'a bakamayız. Bu adamların arabasını aldım.
Bakamazsın, gel. Gel gel, burada kulübe vardır.
Buggy geldi. Arkama bir yere buggy geldi. Buggy sesi aldım, oraya gitme. Orada adam var reis, çık oradan.
Nasıl?
Önünde şu an adam var.
Çıkıyorum. Kandırmıyorsun değil mi?
Vallahi kandırmıyorum. Gel benimle. Şöyle alan tarafına gir.
Ya beni alsana, araba patlayacak benim.
Benim de patlayacak. Bir gel şu tarafa gel.
Korkuyorum ya.
Adamın buggy'sinin sesini duydum arkadaşlar, evlere kafa attı. Biz alanda güzel bir yer kapacağız, onlar bize gelsin.
Aha 2 kişi kalmış reis. Reis benzinim bitiyor benim.
Tamam gel, yetişirsin buraya kadar gel. Şu kulübeye de bakayım. Allah'ım ne olursun mermi be.
Mermi ya.
Ben de şu kulübeye bakayım bari.
Oha yeni çıktı lan lootlar. Bu arada arkadaşlar Duo Squad oynuyoruz.
Araç yukarı çıktı. Araç yukarı çıktı, görüyorum.
Hangi araç? Nereye çıktı la?
Araç tepeye çıktı. Tepeye araç çıktı. Çıkıyor bak burada.
Reis bu bir dakika, bunun içindeki mermiyi alabilirim.
Onun içindekini al, bir de buradan attım sana, al 30 tane.
Ağzına 7 tane mermi çıkıyor.
Sen al al 30 tane, 30 tane.
Sanki çok çıkıyor da. Ama alacağım onu, hayatımın anlamı.
556 var mı?
Gülüm hiç yok. Vallahi hiçbir şeyim yok.
Ya sen. Of ya, ne yapacağız? Mermim yok.
Allah yardımcımız olsun, bu saatten sonra bende de yok.
Adamlar arkada bir yerde durdu, eminim ben.
Abi şu arabanın güzelliğine bak. Arabanın keyfini de çıkaramıyoruz.
Reis şimdi var ya, elek gibi ezecekler bizi.
Gülüm gel güzel bir yer kapalım.
Bekle beni. Şu kulübeye de bakalım mı? Bak şu önümüzdeki.
Abi bilmiyorum ki, şu anda alanın tam ortasındayız. Gitmek de istemiyorum.
Kalalım mı burada ya? Ne diyorsun?
Vallahi reis.
Aa buggy şurada. Köşede bir buggy durmuş. Var mıydı o? Yoktu gibime geliyor.
Vallahi şu an her an her yerden çıkabilirler. Arkada sıkıyormuş. Şol eşek.
Bak benim dediğim yer, gördün mü? Aha biri de şurada, biri de şurada.
Ama bir
Ağacın orada bak, bize bakıyor. Köşede.
çok yedi. Reis onun canı bir ha, biliyor musun?
Ben ona bakacağım, sen karşıya bak. Tek tek atsana.
Abi panik yaptım ya.
Bak tek tek at, tek tek at. Tek tek arkaya çok güzel oluyor 4x'te.
Gülüm tamam da.
Tek tek. Seri sıkıyorsun. Adam koşuyor bak.
Sen sola bakma ya, sol bende, sağ sende.
Adam buggy'e bindi. Yedi lan buggy. Buggy yedi.
Aa aşağısı öldü. Aşağısı öldü.
Buggy oynuyor. Buggy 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 yemiş. Yedi benden, tepemizi alıyor. Çok kötü kaldık.
Yo yo sıkıntı yok ya. Bu sefer buranın bu tarafına geç. Arkamız temiz.
Tam buggy yedi benden, durdu.
Gördüm.
Bu kadar yedi benden de.
Aldık. Aldık. Aldık reisim.
<laughs> Benden de yedi, biliyor musun reis?
Oh be.
<laughs> Gel gel buranın tepesine çıkalım.
Gel gülüm gel.
Gel gel bak burası çok güzel. Top atıyorum lan havaya. <laughs> Diktim.
Diktim valla. Oh kankiler, sadece kulübe lootuyla win alma challenge'ımız tüm zorluklara rağmen başarılı bir şekilde helal be.
Tamamlandı.
Kankilerim ben de 10 kill, Ayşe yengenizde 7 kill. Ayşe'cim bu maçın kahramanı sensin.
Güzel oynadım değil mi reis?
Vallahi güzel oynadın, hayatımın anlamı. Toplamda 17 kill win'i hanemize yazdırdık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.